Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dördüncü bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi dördüncü bölüm fragman fotolarını sizler için bir araya getirdim. Umarım sizler için hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Eğer hazırladığım videoları beğeniyorsanız emeğe saygı olarak bildirim video butona, beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.